Canı sıkılan çocuk. Pelin'in canı çok sıkılıyormuş. Oyuncaklarıyla oynuyor, pencereden bakıyor ama can sıkıntısı bir türlü geçmiyormuş. Bir akşam babası elinde bir kuş kafesiyle eve gelmiş. "İşte sana bir arkadaş," demiş. Pelin kafesteki sarı kuşu görünce çok sevinmiş. Kuşunu almış, odasına yerleştirmiş. Artık bütün gün sarı kuşuyla berabermiş. Onun yemini veriyor, suyunu hazırlıyormuş. Fakat sarı kuş çok mutsuz görünüyormuş. Pelin onu mutlu edebilmek için ayna ve salıncak almış, kafese yerleştirmiş. Ama boşuna sarı kuş ne aynaya bakmış, ne salıncakta sallanmış. Bütün gün kafesin bir köşesinde büzüşüp yine mutsuz mutsuz oturuyormuş. Pelin acaba kuşum neden mutsuz diye düşünüyormuş. Ama aklına hiçbir şey gelmiyormuş. Bir gece yine sarı kuşun neden mutsuz olduğunu düşünerek uykuya dalmış. O gece rüyasında sarı kuşu görmüş. Sarı kuş bir ormanda arkadaşlarıyla uçuyor, gülüyor, oynuyormuş. Çok mutlu görünüyormuş. Pelin elini uzatınca sarı kuş pır diye havalanıp kaçmış. Pelin uyanır uyanmaz gördüğü rüyayı düşünmüş. O anda sarı kuşu mutlu edebilmek için ne yapması gerektiğini anlamış. O gün annesiyle parka gitmiş ve sarı kuşu özgürlüğüne kavuşturmuş. Gökyüzüne neşeyle havalanan sarı kuşun sevincini görünce çok mutlu olmuş. O günden sonra ne zaman bir kuş görse sarı kuşa nasıl yardım ettiğini hatırlıyor ve mutlu mutlu gülümsüyormuş. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.